Arkadaşlar herkese yeni videodan selam.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bugün bir scrim maçını anlatacağım size.
Harika oyun.
Yani farklı bir içerik olsun, hard maç olsun.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Canlı oynayamayacağım ama en azından maç tekrarından izletebilirim.
Hepsini ez ve geç. İyi oyundu. Harika oyun. Minyonlar doldu.
Like atarak abone olmak bana destek olabilirsiniz.
Harika oyun.
Toplama bir 5'iz biz.
Harika oyun. Tamam.
Rakip de Avrupa'dan toplama mılar yoksa bir takım mılar çok bilmiyorum.
Harika oyun.
Avrupa sunucusunda oynuyoruz. Bizde Pagu, Tianzi, Wicked falan var. After Dark ve ben bir de. Lane'ler dondurulmuş Grok tarafından oyun başı. Böyle sadece kendimi izletmeyeceğim, tüm maçı izleteceğim. Benim lane'im burada birazcık hasar vuruyor bana ama yenilenmem var. Q'm var, her şekilde toplayacağım. Mid'de bir takas dönüyor. O anlık bir yüksek hasar yemiş Hayabusa. Buraları izlemek lazım ya. Ben oyun içerisinde hiç görmüyorum mesela mid'de neler oluyor, nasıl bir şey yaşanıyor. Şu an ben de sizle beraber izliyorum mesela. Mid takasları biraz ilginç çünkü bu oyunda. Daha sonrasında Paşa'dan bana bir gank ama kaçıyor tabi. Sonra. O sırada üst koridora da Hayabusa yeşil alıyor. Bizim ormancımız kendi redinde.
Tamam. Tamam.
Hayabusa da kendi redini yeni alacak ama bence Hayabusa'nın rotasyonunda bir sıkıntı var. Çünkü dakika 2 oldu, daha 4 level olamadı. Yeni red alıyor. Tianzi 4.5 level. Burada bir yanlışlık var yani. O belli. Franco flash infosu veriliyor burada bu arada. Tam olarak burada. Ben 4 levelim. Mid'e doğru yürüyorum. Sonradan önce Franco infosunu bildiğim için direkt buraya flash'la atlıyorum ve iki skor biz de çıkartıyoruz.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Hemen arkasından gelen, burada bak flash kombosu deniyor adam Sora'yla.
Ulti kullanıma hazır.
Bu flash'ı son saniye atarsanız bu arada geriye çekebiliyorsunuz şeyi, adamları. Öyle bir kombosu var Sora'nın ama yapamıyor ve yapması zor bir şey bayağı. Bu da denemesi bile gereksiz ama o flash'ı gittiği için hemen o da ölüyor burada.
Franco Freya'yı çekiyor. Bu maç var ya, Franco aşırı iyiydi. Bu maç Franco hiç boşa hook atmıyordu. İnanılmaz hookları vardı. Birazdan ben öldüğümde de göreceksiniz zaten.
Teşekkürler. Ulti hazır değil.
Bu arada içeriye Hayabusa'ya bir bakayım diyorum. Bir de o kampı çalabilirsem diye şöyle bir şımarıklık. Hemen Franco şeyle beraber çekiyor beni. <laughs> Gider ayak son bir tane pasif kullanabildiğim için iki ulti en azından hasarımı bırakıp gidebiliyorum buradan. Franco oradan ince aradan Paşa'yı da çekiyor ama Grock'tan çok iyi bir tepki gelmiş bu arada. Franco hook'una direkt arkasına engage atıyor. Ve Freya buradan 3'te 3 ile çıkıyor. Ama onu da çekiyor zaten adam. <laughs> Çok komik ya.
Düşman 2'de 2 attı. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Esmeralda bayağı yoğun bir şekilde darlıyor bu arada. Bir duvara Lunox arası gitti. Oo, Saf'ı da çok kötü basmış. Ve Lunox burada ölüyor. Franco da ölüyor. Üstüne bir 3'te 3 daha geldi.
Harika oyun.
Bir de harika oyun. Burayı Lunox çok kötü oynamış. Bayağı kötü oynamış.
Ulti hazır değil.
Sonra da bizde altta XP koridorları savaşıyor. Klasik. İkimiz de flash attık. Onun da flash yok. Benim de flash'ım yok.
Bir kule yıktı. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Burada alt kuleye vurabilirim ama vurmuyorum. Herhalde şuralarda bir şeyler isteyecekler diyorum.
Ulti hazır değil.
İsterlerse destek olayım diye alt kuleye vurmuyorum. Açılabilirdi alt kule.
Lord'a saldır.
Ama dedim bizimkiler şimdi hamle falan yerse yakın olayım. Kuleye vurmak yerine.
Ve o kule illaki açılır yani oyunun bir dakikasında ve bir hook daha geldi Franco'dan.
Ulti hazır Katledildi.
Bir de Zhonya bastı üstüne. Zhonya'ya gerek var mıydı bilmiyorum ama.
Saldır!
Ben lane'e ulti attım. Move avantajını almak için.
Ulti kullanıma hazır.
O yüzden ultim yok burada.
Saldır!
Grock güzel bir kafa atıyor ama onu düz skill'lerimle ve pasifimle takip edebiliyorum.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Ama sonrasında belki smite alırım diye bir Q attım. Olmadı. Turtle kaldı. <laughs> Şans işte.
Ulti hazır değil.
Ve bir kişi daha çekti aramızdan. Onu çekmesi çok iyi olmadı ama. O sıkıntı yaratır çünkü.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Toplan!
Çekecek hiçbir şey bulamayınca bu sefer de red'i çekti.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Geri çekil. Ulti hazır değil. Saldır! Ulti hazır değil.
Üst kuleyi alma kararı alıyoruz. Alıyoruz da.
Katledildi.
Ama Esmeralda sağlam darlıyor burada. Ben de hem kaplumbağa kalkanı hem de kendi kalkanı falan olduğu için bir şey de yapamıyorum adama. Şöyle bir arkaya stun atıyorum ama maalesef Franco yine çekiyor ve
Rakibin ultisi bekleme süresinde. Ulti kullanıma hazır.
Ruby burada ölüyor.
Geri çekil. Toplan! Ulti kullanıma hazır. Geri çekil.
Franco burada her şeyini veriyor bu arada. Flash,
Savaş büyüsü hazır.
Zhonya, sırf buff çekmek için her şeyini kaybediyor. Eus da içeriye girdi.
Saldır! Ulti hazır değil.
Ben üstte Esmeralda'nın baskısından dolayı açılamıyorum.
Ulti hazır değil.
Şu andan itibaren yürüyebiliyorum. Beni saldığı için. Ama yürümek yerine ilk önce burayı pushlamayı tercih ediyorum.
Savaş büyüsü beklemede.
Çünkü buraya baksınlar.
Ulti hazır değil.
Ben fight her şekilde yetişirim. Zaten bir aksiyon çıkmayacak
Ulti hazır değil.
diye düşünüyorum.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Uyku düzenim çok kötü ya bu arada. Daha kahvaltı bile yapmadım zaten.
Ulti hazır değil.
Kötü yani.
Ulti kullanıma hazır.
Franco'dan ulti geliyor. Hemen peşinden zaten biz de oynuyoruz. O ultiyi Lunox'a yetiştirmek istedim. Esmeralda'ya zaten hasar vuramayacaktım. Ona da yetişmedi. Sonra ultisi de gitti. Esmeralda'yı da stunladım. Peşine bir stun daha geldi. Freya'da bozulma tırpan olduğu için hareket edemiyor zaten, adım atamıyor. Bu Grock duvarı nasıl onu arkaya çekiyor onu çok anlamamış olsam da. Grock'un bozukluğu sağ olsun. Esmeralda burada ölüyor. Duvar skill'ine nerf getirmeyi düşünüyorlar mı acaba bilmiyorum. Çok büyük çünkü o duvar. Aşırı büyük. Huge yani. Devasa.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü bekleme. Ulti hazır değil. Takımın lordu katletti. Savaş büyüsü beklemedi. Kuleniz yıkıldı. Saldır! Saldır!
Adam buff'ı geriye götürüyor. Ultiyle.
Toplan! Saldır! Savaş büyüsü hazır.
Bu lane'i itiyorum çünkü minyonlar kuleye vuruyor. Hiç öyle Lord slowlansın falan benim işlerim değildir onlar. Sevmem. O kule hasar yemesin yani boş bir şekilde. Bir sonraki wave itmiyorum ama.
Savaş büyüsü hazır.
Hayabusa da gidip Lord'u kesmeye çalışıyor.
Ulti hazır değil.
O sırada biz tabii çok umursamıyoruz çünkü midden devam ediyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
5 kişi. Hayabusa'yı da Freya yakalıyor burada.
Kana susamış. Savaş büyüsü hazır. Toplan! Ulti hazır değil. Savaş büyüsü hazır.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz. Hücum!
Savaş büyüsü hazır. Takımın bir kule yıktı.
La oğlum benim oruç
Saldır!
tuttun ya.
Savaş büyüsü hazır.
Ne oldu?
Bekle.
Yo, birazdan geliyorum içeriye.
Acıma. Ez ve geç.
Evet. Annem de yemek yemediğim için henüz oruç tutturma diye bir serzenişte bulundu bana.
Savaş büyüsü hazır.
Akşam oldu çünkü saat. İşte aç karnına bu videoyu çekiyorum. Siz düşünün bu emeği.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi. Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil.
Burada Pagu'nun hamlesi çok güzel bu arada ya. Yani arkadaki minyonun canı az olmasa daha çok oturur. Burada Esmeralda'ya bir fokus geliyor. Zaten saflaştırı olmadığını bildiğimiz için direkt çıkartmadan kesiyoruz.
Ulti hazır değil. Bağlantı kesiliyor.
O minyonların yarısını bölüp yarısını öldürtme işi bayağı iyi.
Ulti hazır, hazır değil.
Build'ler bu şekilde. Build'leri merak eden olur illaki.
Lord'a saldır. Ulti hazır değil.
Ben zırh delmeye gidiyorum. Çünkü bir tane parlak zırh benim hayatta kalmam için yeterli bu maçta. Birazcık daha hasarım olmasını istiyorum. Çünkü birazcık daha hasar demek birazcık daha fazla vuracağım ve daha çok can çalacağım. O dayanıklılığı yine bana verecek bir şekilde demek. Hasar da bir dayanıklılıktır demek. Ve Franco burada bak. <laughs> İkinci skillimi atmama rağmen attığım yerden çekiyor. Bu sefer kaydırakla yine iki kere aynı şeyi oturttu bana. Ben şu gölgeye belki döner diye Q atıyorum da o sırada Wicked
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi.
stunladığı için yaşanmıyor öyle bir şey.
Ulti hazır değil.
Lord var, Hayabusa'nın mavisine çağırıyor Faşa beni.
Ulti hazır değil.
Belki benden başkalarını da çağırıyor olabilir ama oraya doğru bir move atıyorum. Adamlar da zaten çalıya çekmiş, onu Hayabusa'ya bekletiyorlar. Böyle bir bakıyorum bulut haritası hepsi yetişecek, hemen geriye çıkıyorum.
Tamam.
Ama mavide Esmeralda'da kalıyor, Hayabusa'da kalmıyor. Daha sonrasında bizimkiler kötü pozisyonda kalanları yakalamak için geliyorlar.
Ulti hazır değil.
Haku'dan çok güzel bir ulti.
Bundan sonrasında zaten birazcık şov yapıyor gibi bir şey TNZ. Çok güçlü ya Freya.
Harika oyun.
İnanılmaz. Sürekli skill atan kahraman mı olur? Maçın da artık sonları oynanıyor zaten burada.
Harika oyun.
Esmeralda'ya da koşuyorlar. O da öldü ve maç da burada bitiyor. Hasar tablosunu da göstereyim. Bu şekilde başka böyle resmi olmayan scrimler olursa kayıt falan alabileceğim. Belki video atarım beğendiyseniz eğer siz de. Bu tarz toplama scrimleri yine kayıt atabilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.